Çocuk sahibi olamadılar, kuzu sahibi oldular. Kuzuyla birlikte yemek yiyorlar, akşamları birlikte uyuyorlar. Türkiye'nin Sivas şehrinde Mehmet ve Şerife çifti altı aydır bir kuzuyla birlikte yaşıyor. Mehmet ve Şerife çifti evlendikten sonra çocuk sahibi olmak istemiş fakat çocukları olmamış. Çift altı ay önce bir günlük kuzu aldı. Kuzunun adını Yaren koydular. Çift o günden beri Yaren'le birlikte yaşıyor. Her şeyi birlikte yapıyorlar. Birlikte yemek yiyorlar, dışarıda geziyorlar ve akşamları birlikte uyuyorlar.